Birinden eylesin değerli kardeşlerim. Evet, birincisi adaletli yönetici olmak. Şimdi bunu biraz açacak olursak, adaletli, ben devlet başkanı değilim ya hocam diyecek birileri. Ya elbette devlet başkanının adaletli olması en çok istenen şey. Adaletli olursa, adaletle hükmederse cenneti hak eder. Müslüman olmak şartıyla tabii. Ama buradaki adaletli yönetici demek, herkes bulunduğu yerde bir yöneticidir. Herkesin hakkını yerine vermesi gerekir. Yani bir fabrikada müdürsen, oradakilere adaletli olacaksın. Veya bir devlet dairesinde amirsen, memurlarına adaletli olacaksın. Veya herhangi bir yerde bir söz sahibiysen orada adaletli olacaksın. Hiçbir şeyde olmadıysa kendi ailende de adaletli olacaksın. Şimdi öyle babalar var ki, öyle babalar var ki Ahmet oğlunu ayrı tutuyor, Mehmet oğlunu ayrı tutuyor. Birine dünyaları yığıyor, ötekisini de küstürüyor. Nerede adalet? Değerli kardeşlerim, onun için e, evlatlarımıza karşı da, ailemize karşı da adaletli olacağız. Allah adaletli olanları sever. İnnallâhe yuhibbil muksitîn diyor ayette. Şüphesiz ki Allah adaletli olanları sever diyor. Öyleyse biz de Allahu Teala'nın bir ismi celili olan Adil ismini hayatımıza tecelli ettireceğiz değerli kardeşler. Adaletli olacağız. Hakka, hukuka dikkat edeceğiz. Kimsenin hakkını kimseye yedirmeyeceğiz. İkincisi, ne söylemiştik? Gönülleri mescitlere bağlı olmak. Gönlümüz bizim mescide bağlı mı? Herkes soruyorum. Gençler özellikle. Camiye günde kaç defa uğruyoruz, gelebiliyoruz? Aslında bir Müslümanın günde eğer işi yoksa beş vakit namaza gelmesi sünneti müekkede, kuvvetli bir sünnet. Eğer hasta değilse, eğer bir mazereti yok ise bir müminin camide namaz kılması, erkeklerin tabii, kadınlar serbest bu konuda, camiye gelmesi sünneti müekkede değerli kardeşler. Onun için hani gönlümüz ne kadar mescide bağlı? Benim gördüğüm kadar da hani yaşlanmış abiler geliyor buraya. Gönlü mescide bağlı olanlar onlar. Gençler, ha işte olanlar olabilir ama işte olmadığın günlerdesin, yat aşağı. Ya gençlerin gelmesi lazım.
İnşallah gelecek. Biz gençlerle bir çalışmalarımız var, bir programlarımız var. Onları da bir program dahilinde namaza mecbur tutacağız. O günleri de sabırsızlıkla bekliyorum inşallah. Üçüncüsü değerli kardeşlerim, üçüncüsü gençliğini ibadetle geçirmektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafındaki insanların çoğu gençti, biliyor musunuz? Risalete başladığı dönemlerde ilk Müslüman olanların çoğu da gençti, biliyor musunuz? Ya daha on yaşında Müslüman olan Hazreti Ali Efendimiz mi söylesek? Ammar bin Yasir'i mi söylesek on beş on altı yaşlarında? Daha nice nice sahabeler var. Her biri gencecikti. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gençleri çok severdi. Hep onlarla haşır neşir olur. Onlarla sohbet ederdi. Ee, Musab bin Ümeyr mesela on altı on yedi yaşlarında. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh yine aynı şekilde. Hep böyle genç gençti. Çok meşhur sahabeler ha bunlar. Efendimizin etrafını böyle pervane gibi dolmuşlardı. Sohbet ettiği zaman çoğu gençti. Yaşlı olanların sayısı daha azdı. Ama şimdi görüyoruz cami, cemaat dedi miydi? Adam hele daha yaşım genç diyor ya. Bir de böyle bir saçma sapan itikada bürünenler de var. Hayırdır? Yaşın genç. Azrail Aleyhisselam'ın gelmeyeceğinden eminsin galiba. Daha yani elli altmış yaşına veya yetmiş seksen yaşına gelince Azrail Aleyhisselam geleceğini herhalde tahmin ediyorsun. Yok, öyle bir şey yok. Her an hemen yoluna çıkabilir. Sana bir tane selam çakar, sen selamı bile almaktan aciz kalırsın. Geçer gidersin. Ay ben namaz kılacaktım. Camiye gidecektim. Geçti, geçti. İmtihan bitti. Onun için sevgili kardeşlerim, gençler, gençlerin ibadeti güneş gibiymiş aydınlık olarak, ihtiyarlarınki alınmasınlar ay ışığı gibidir. Neden? Çünkü gençler her türlü nefsani arzuları şiddetli olmasına rağmen şeytanın çabucak yoldan çıkarmasına e, itecek nefsinin çok kükremesine rağmen ben onlara dur diyorum, ben nefsimi, nefsime dur diyorum, Rabbimin yoluna geliyorum diyebiliyorsa, ibadet yapabiliyorsa onun tabii ki cihadı büyük.
İhtiyar amcalarımız zaten kovsan da gitmez. Niye? Ya gidecek bir yer kalmadı ki zaten. Nereye gitse e, kabul etmezler. Onun için, ama bunu söylemekle alınmasınlar. E, gençlerin ne kadar zor bir nefis, e, azgın bir at düşünün. Değerli kardeşlerim, gençlerin atı, yani bedeni, nefsi azgın bir at gibidir. Nereye kükreyeceği belli değil. Dolu düzgün gidiyor. Yaşlılarınki de işte yaşlanmış yani artık. Gidemiyor da fazla. Onun için biz e, değerli kardeşlerim, gençler olarak e, camiye, cemaate, namaza, niyaza, duaya yönelirsek işte o zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arşın gölgesinde gölgelenecekler zümresinde birisi de biz oluruz. Rabbimiz bütün gençlerimize bunu nasip eylesin. Mehmet abi geç şu tarafa. Üçüncüsü demek ki gençlik. Dördüncüsü sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek şekilde gizli sadaka verenler dedik değerli kardeşlerim. Elbette sadakanın gizlisi de açığı da Allah katında makbuldür. Ee, ama e, gizlisi daha makbuldür. Ayette öyle ifade ediliyor. Niye? Riyadan, sumadan, gösterişten uzak olduğu için. Yani gizli gizli vermek daha eftal. Ama e, açıktan da verilebilir. E, ama zekat konusunda da şunu unutmayın, ben bunu zaman zaman söylüyorum sohbetlerimde. Zenginler zekatını gizlemesine gerek yok. Zekat farz bir ibadettir. Farz bir ibadet gizlenmez. Açıktan yapılır ki zenginler bunu buna örnek e, alsınlar, onlar da versin. Fakirler de haset etmesin. Şimdi sen zengin birisin, zekatını yani verdiğini kimse bilmiyor. Ya fakirler diyor ki ya bu adam kocaman zengin, haset ediyor adam. Bir tane zekat verdiği görülmedi diyor. Olmaz. Açıktan ver. Gizli de ver ama açıktan da ver. Ve diğer zenginlere de örnek olması gerekir. Farz ibadetler açıktan yapılır değerli kardeşlerim. Beş vakit namaz kılıyorsun. Beş vakit namaz ya. Ya da cuma namazına geliyorsun. Açıktan gelirsin camiye. Farz ya zaten. Bir fazilet olarak ayrı bir üstünlük olarak bir riya hali olacak hali yok. Ama nafile namaz kılıyorsun. Gece sabaha kadar namaz kıl. Kimsenin e, seni bilmiyor. Onu kıl. İstediğin kadar kıl.
Hani camide nafile namaz kılmak pek e, uygun görülmemiştir. Riyaya kaçar. Hatta kaza namazı bile camide kılmak pek uygun görülmemiştir. Haberiniz olsun. Bunu söyleyince bazıları şaşıracak. Ya hocam nasıl diyorsun? Niye biliyor musun? Kaza namazı bir müminin özrü, suçu. Neden? Kazaya bırakmışsın ya. Şimdi adam hiç rahat bir şekilde kaza namazı işte şu işim olmazsa olmaz da kaz, namaz kazaya kalır diye rahatça söylüyor. Böyle bir şey yok değerli kardeşlerim. Dünyanın bütün işlerinden daha önemlidir namaz. Namazın kazaya kalması diye bir olay yok. Ama adam yemeğin kazası olmaz da namazın kazası olur diyor. Bunu eğer namazı hafife alarak söylerse küfre düşer. Onun için kaza namazı bir özürdür, suçtur. Sen kaza namazı kılıyorsun burada. Birisi sana sordu ne namazı kılıyorsun? Sorarlar çok. Meraklı adam çok. Kaza namazı. Ne yaptın sen o adamı? Şahit tuttun. Şahit tuttun. Oysa ki gizli gizli kılsan evinde kaza namazlarını e, kimse bilmeyecek. Belki de Allahu Teala bütün namazlarını affedecek ama bu adamın kaza namazı varmıştır diye o adam da sana şahit tuttu. Ya suçunu şahit tutma. Ha, kılınır mı? Kılınır. Kimse bilmez. Kendi kendine kılarsın. Soran eden de olmazsa tamam, amenna. Ama meraklılar sorar da kaza kalıyor dersen iş karışır. Evet, parantez içinde söyledim. Gizli sadaka değerli kardeşlerim. Dördüncüsü e, bu. Beşincisi Allah için sevmek. Birbirimizi Allah için seveceğiz. Dünyalık için sevmeyeceğiz. Maddi amaçlar için birisine yağcılık yapmayacağız. Arkadaşlık kurmayacağız. Sadece ben seni Allah için seviyorum diyeceğiz. Hatta Peygamber Efendimiz Allah için birbirini sevenlere e, birbirine söylesin diyor. Ben zaman zaman böyle denk gelirse çok gönlüm ısınan kardeşime diyorum. Allah için seni seviyorum ya maşallah falan diyorum. Deyin ya, Allah için sevmek bir güzel ibadet. Maddiyet olmayacak. Herhangi bir menfaat olmayacak. Herhangi bir e, işte bununla benim bir karım olur, şununla arkadaşlık kurarsam diye bir düşünce olmayacak. Rabbimiz e, Allah için sevdiğimiz kardeşlerimizi artırmayı nasip eylesin. Zira Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ahiret kardeşlerinizi artırın diyor. Sen şöyle telefona baktığında şöyle onlarca ya ben hakikaten bunları Allah için seviyorum, o da beni seviyor biliyorum diyorsan müjdeler olsun. Sen de arş-ı alanın gölgesinde gölgeleneceklerdensin. Ama şöyle arkadaş listelerine şöyle bakıyor, ya bunlardan bir sıkıntıya düşsem hiçbiri yanıma gelmez diyorsan bu arkadaşlık dünyalık, ahiretlik değil. Ahiret arkadaşı senin en zor zamanında başucunda, yanında olandır. Haberin olsun. Senin iyi zamanında gelen arkadaş değildir. Yani Allah için kardeş değildir. Dünyalık arkadaştır. Bu konularda çok anlatacak şey var da zamanımız yetişmeyecek. Ee, değerli kardeşlerim, altıncısı da zina teklifinde bulunan birine ben Allah'tan korkarım diyerek reddetmek. Çok zor. Hele hele böyle bir memlekette, yani gayrimüslim bir insanların bulunduğu yerde gençlerimiz batakhanelerde, zina hanelerinde, ahlaksız yerlerde heder olup gidiyor maalesef. Gençlerimizin kalbinde Allah korkusu olursa ben Allah'tan korkarım, ben harama gitmem der ve arş-ı alanın gölgesinde gölgelenip cennete gideceklere namzet olur. Rabbimiz gençlerimizi bu iffeti, bu terbiyeyi, bu ahlakı nasip eylesin hepimize. Vardır elbette çok sayıda böyle tertemiz gençlerimiz var ama çok da kaybettiklerimiz var maalesef. Ve değerli kardeşlerim, yedincisini de söyleyeyim. En tatlısı bu benim çok sevdiğim yedincisi. Yani Allah için ağlayanlar. Ben size soruyorum değerli kardeşlerim. Hayatınızda, hayatınızda bir defa dahi olsa hiçbir ağrınız, sızınız yok. Hiçbir dünyalık derdiniz yok. Sadece bir köşeye çekilmişsiniz. Allah'ım ben seni çok seviyorum diye ağladığınız oldu mu? Olduysa müjdeler olsun. Olduysa müjdeler olsun. Allah'ım ben seni çok seviyorum ya Rabbi diye yana yana ağladığınız varsa vallahi o bir damlacık, hani küçücük damla Erciyes Dağı gibi, ben Erciyes Dağı'nın misalini çok veririm, Kayseriliyim. Erciyes Dağı gibi ateşi o küçücük damla söndürecek ahirette. Cehennemin üstünden geçecek oldu mu aman çabuk geç ateşini söndüreceğim diyecek. Allah için ağlamak demek Allah'ın seni sevdiğine bir işarettir.
Şu soruyu sorayım. Ondan sonra da cevabını vereyim, bitireyim inşallah. Bir duyurumuz da olacak. Siz belki kendiniz merak ediyorsunuzdur. Ya Allah beni seviyor mu, sevmiyor mu? Allah beni seviyor mu, sevmiyor mu? Merak ediyorsunuzdur. Cevap çok kolay değerli kardeşler. Biraz önce söylediğim söze bağlı olarak cevap çok kolay. Sen Allah için çalışıyorsan, sen Allah'ın rızası için gece gündüz ibadetlerinde, taatlarında taviz vermiyorsan, sen haramlardan Allah için uzak duruyorsan, hele hele bir de tenhalarda Allah için ağlayabiliyorsan, mübarek olsun. Allah seni seviyor. Ama dini konularda hep böyle o yanlı bu yanlı yamultuyorsan, menfaatine göre, menfaatin geldi, dindar gözüküyor, menfaatin geldi, en kötü adamlarla beraber oluyor. Hiç gözünden yaş Allah için akmadıysa, kendini kontrol et. Böyle gidersen işin kötü. Böyle gidersen işin kötü değerli kardeşim. Açıkça söylüyorum ya. Dolayısıyla tevbe etmemiz lazım. Bir ayet-i kerime okumuştum bu sohbetin başında. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu tûbû ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler! Sıdk ile candan tövbe edin diyor Cenab-ı Hak. Sevgili kardeşlerim, bak samimi olarak ses tonumdan da anlıyorsunuzdur. Gerçekten samimi olarak muhabbetle diyorum ki ya, gelin bak mübarek Ramazan-ı Şerif geliyor. Önümüzde de Berat Gecesi var. Amel defterlerinin yazıldığı, çizildiği, yıllık e, teslimat olduğu bir döneme de yaklaşmış durumdayız. Ya sıdk ile bir tövbe edin bu cuma vaktinde. Cuma vaktinde dualar da kabul olur. Ben bundan sonra iyi bir kul olacağım, hiç namazımı kaçırmayacağım, haramlara gitmeyeceğim, gücüm yettiğince hoca efendilerden de bulacağım, ben her zaman hazırım öğretmeye, Kur'an öğreneceğim, dini bilgiler öğreneceğim diye kendi kendinize söz verin ya. Yani buna ne derseniz yalvarıyorum size ya, rica ediyorum, hangi kelime uygunsa onu söylüyorum. Biz yirmi dört saat emrinize hazırız. Kendinize çeki düzen verin kardeşlerim. Böyle cumadan cumaya gelip dini görevini yapmış edasıyla bu camiden gitmeyin Allah aşkına ya. Cumadan cumaya, cumadan cumaya. Ya Allah beş vakit namazı farz kılmış sana, sadece cumayı farz kılmamış ki. Sen Allah'ın bir emrinin bir kısmını reddediyorsun, bir kısmını yapıyorsun. Allah sana iyi nazarla bakmaz.
Benimle alay mı ediyorsun sen der. Onun için gözünüzü seveyim. Gençler, ben esas hitabım gençlere. İhtiyarlar, ihtiyarlar beni kovsa ben gitmem, ben ihtiyarlar kovsam ihtiyarlar gitmez. Biz artık öyleyiz. Ama gençler ne olur siz gelin. Rabbimiz hepimize iman, izan, irfan nasip eylesin değerli kardeşlerim. Evet, bir duyurumuz da var, onu da söyleyelim. Ondan sonra da e, sohbetimizi bitirip cumamızı kılalım inşallah Teala.